Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün biraz erken kalktık. Halkalı Güvercin Pazarı'na da geldik. Ee, bu hafta iki tarafında videosunu çekmeye çalışacağız inşallah. Bilginiz olsun. Ee, Halkalı Güvercin Pazarı adresini de videonun sonunda yayınlayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu göstermeye çalışacağım nerede ineceğinizi. Bilginiz olsun. Videoya geçelim arkadaşlar. Ee, şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Renk renk zenekler arkadaşlar, kelebekler. Ne ararsanız var. Nasılsın Ümit abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir abi, ben de şükür valla.
Keyfin nasıl?
Keyifler de şükür, şükür abi, iyi valla.
Çekimler nasıl?
Ha. Geldik abi Halkalı'ya. Bunlar yavru değil mi Ümit abi?
Yavru yavru torik, torik, torik.
Ne onlar abi? Torik. Ha. Nasıl bir kuş abi? Cinsi ne onun yani?
Uçurma kuşu. Bunlar şeylerin, kelebeklerin, melebeklerin yanında uçuruyorlar. Yükseğe kaldırmak.
Bir oynak kuş mu yoksa?
Yok yok, düz uçar, yükseğe çıkar.
Düz uçar ha.
Kelebeği yükseğe kaldırmaya oynar.
Anladım. Yüksek uçucu diyorlar herhalde. Bunlar da Van Mardini mi diyorlar?
Van Mardinleri bunlar.
Değil mi?
Bu Miro zaten.
Ee, ne diyelim Ümit abi fiyatlara?
Vanların mı?
Van olur, diğerleri olur.
Vanların tanesi yüz lira. Toriklerin ikisi yavru civcik elli milyon.
elli.
Miro satılık değil. O Zonguldak'ta bir kardeşim var. Ona hediye gidecekler. Oraya toplanıyor.
Bak bir de
Anladım.
Burada da Mardinler elli milyon yüz.
bir tane Miro da karşıda var.
Burası da elli lira dedi.
He? Hani?
Bak karşıda bak. Çok güzel bir O da erkektir o bak.
elli milyon yüz milyon. Hani eşe dosta güzellik yapıyoruz.
Anladım abi.
İsmail. Oğlum seni gebertmek lazım ha. Sağ ol abi. Oyun borcu
Bizde biliyorsun ucuz. Kuş ucuz bizde.
Evet, burası uygun biraz da.
bir ay borcu geliyor.
Bir de evet.
Benim herkes kuş beslesin.
Oğlum Selçuk seni arıyorum. Telefonun niye kapalı? Abi oyunludur bu ama.
Oyunlu mu?
Bunu sana sana elliye yaparım. Senin hatırın için.
otuz lira çalışır o.
Senin hatırın için.
otuz çalışır.
Eşi bundan daha berbat.
otuz çalışır.
Eşi bu yumurtaya kovalıyor.
Eşi hangisi?
Mavi de yumurtaya kovalıyor. Mavi de mavi de mavi ama.
otuz çalışır onu.
Bir bak. Bak. Ama erkeği de erkek.
Yok yok, erkek değil. Dişisine otuz çalışır.
Vallahi erkeğidir onu yumurtaya kovalıyor.
Ya erkek ne yapayım dersene.
Yumurtaya kovalıyor. Bu da senin için diyorum. Yani neyse.
otuz çalışır.
Oo iyisin, ne haber?
Yok onu sakın.
Sağ olasın.
Ha yok abi.
Yani şey, şey, görsünler.
<laughs> Yok, işimiz kuşlarla abi.
Yok yok.
<laughs> Ha, anladım.
Bu adamın kuşlarıdır diye.
Yumurta yok. Vallahi yumurta var. Kurban var sana.
Kolay gelsin, aynen abi.
Yok ya, ne olsun? Yok.
Sayfanın adını söyle de takip edelim.
Hem takımın
Cem Duvar.
O vefat eden abi takip ediyorduk, o gitti ya.
Ha, Turgay'dan bahsediyorsun, Allah rahmet eylesin.
Çay poğaça, soğuk su, soğuk su.
Evet.
Çay var, poğaça var, çay var, poğaça var.
Ne diyelim abicim senin kuşlara fiyat? Kolay gelsin.
Abi iki yüzden başlıyor, bine kadar gidiyor.
iki yüz ile bin arası.
Mangalığa kaldıramadım. Akşam fazla içti.
Ha.
Bir kere aradım belki. O geldi zaman
Halkalı Güvercin Pazarı arkadaşlar. Genelde oyun kuşları getiriyor esnaf abiler buraya.
Kamyondan kamyondan anahtarını alaydın sen.
Fiyatlarını da soracağız şimdi. Maşallah rengi çok güzel ya.
Akşam aradım, konuştuk. Doldurmuş karıyı kızı eve. Parti yapıyor zaten.
Eyvah eyvah.
Kendi karısı da bırakmış gitmiş onlara.
He bekar.
Olmuyor abi.
Yine yavrular var.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Evet. Uzun vadeli hani güvercin.
Yok abi, batak ya.
Batak.
Vallahi bak.
Çoluğun çocuğun. Vallahi ben hiçbir şey için değil.
İşte ben elli iki yaşındayım abi.
Neyi tarif ediyorsun, bir de şunu tarif ediyorsun. Biz hayatımızda ağzımıza almamışız.
İnsan o adam eve mesela kuşlar için gidiyor. Kuşlar olmasa belki gitmeyecek.
Ne diyelim abi fiyat aralığını?
Abi kaç kuşuna göre değişiyor. yüz liradan başlıyor.
Aha.
iki yüz, üç yüz. Maviler var takım orada, onlar yedi yüz.
yüz lirayla yedi yüz lira arası değil mi? Tamam abi, sağ olasın.
Beşi beş geçe eve gel.
yüz lirayla yedi yüz lira arası arkadaşlar.
Biz o yüzden çiftde de var. Ama korkuyoruz. Ben önümüzde ağzımıza aldım. Ya abi bak bir şey söyleyeyim mi? Onu da böyle senin dediğin gibi yapıyorsun.
Pazarı tanıtıyor.
Laskalar, hünkârlar, bursalar. Dönek var arkadaşlar birkaç tane. Abi senin fiyat, fiyat aralığın ne?
Vallahi Ahmet abi ne istiyor bilmiyorum abi.
Senin ne?
elli yüz değişiyor abi.
elli ile yüz lira arası.
Değişiyor.
Ahmet abi Eyvallah abi, ne yapıyorsun, iyisin? İyi be abi.
Ha. Nasılsın İbo dayı?
Ben de vallahi vallahi satmak için almadım. Ya bende bir tane erkek var. Tutmuşum arka tepe kulaya vurdum.
Oyun kuşlarıyla devam edelim arkadaşlar.
Yok bende de ne oldu erkek. Orhan'la konuşurken ben onu baktım. Bu erkeği alacaktım. O değil bu Orhan bırakma muhabbet şu buna biri geldi.
Ya ben satacak olsam sana veririm bak.
Yok yok satmak için değil.
O da iyi. Sıkıntı yok. Satacak değilim. Sıkıntı yok. Al sen de. Satmak için almadım. Bir tane sarı göz var. Bende de aynısı. Ona vurayım. Abi nasıl? Bugün güzel gördüm ha. Bugün seni güzel gördüm. Bugün seni güzel gördüm.
Nedir abi kelebeklerin fiyatları?
üç yüz liradan başlıyor.
üç yüz lira.
Tanesi.
Tane üç yüz. Tipe ne istiyorsun abi? iki yüz. üç yüz. O da üç yüz ha.
Yavru var bir tane. Genç. O da eziyorlar diye, dövmesinler diye aldım.
Ayırdın değil mi?
Anne baba yavruları var.
Oo, bayağı yavruymuş ya. Bayağı küçük. Rengi çok güzel maşallah.
Kaç para şu kara
<laughs> Şöyle kuşları var arkadaşlar birkaç tane de.
Ben küçük emlak gibi patlar.
Ne diyelim abi buranın fiyat aralığına?
Abi iki yüzden başlıyor burası.
iki yüzden başlıyor değil mi?
yüzden iki yüzden başlıyor. Burası daha az. Burası elli.
Burası da elli mi? elliden başlıyormuş burası da arkadaşlar.
Bu hünkârı dediği bu, bunlar mıydı onlar ya? Yok. Yok ya on, onlar mıydı bunlar? Yok. Onların kanadı çekikti ama.
Nedir abi fiyat aralığın?
Abi değişiyor. Yüzden başlıyor elliye kadar gidiyor.
elli ile yüz arası. Çok güzel bir ala tezgahı arkadaşlar. Tertemiz maşallah.
Nedir abi alaların fiyatları?
Takım tane tane iki yüz.
Tane tane iki yüz. Tane iki yüz lira arkadaşlar. Sağdakiler mi ana babası? Van Mardini arkadaşlar. Ne diyelim abi senin fiyatlara?
iki yüz takımı.
Takım iki yüz. Yavrularla beraber mi?
iki yüz, iki yüz, dört yüz.
dört yüz lira ha. Halkalı Güvercin Pazarı arkadaşlar. Her, herkesi bekleriz buraya.
Çok sağ olun.
Fiyatlar abi dört yüz, yüz elli o civarı gidiyor.
Şey mi? Tek mi tane takım mı?
Tek dört yüz lira. Şu abi.
Mavi olan değil mi?
Evet abi.
Ne diyorlar? Çavuşlu mu diyorlar?
Opel posta. Opel.
Cem Duvar abi. Çavuşlu mu diyorlar ona?
Opel şıvalı posta diyorlar buna abi.
Ha anladım.
Alacalar var yüz elli lira, iki yüz lira.
yüz elli ile dört yüz arası değil mi?
Kara alaca. Aynen abi. Evet abi.
Tamam. İyi, senden ne haber? Lahor tek herhalde abi. Dönenin rengi de muhteşem vallahi. Nasıl abi fiyat aralığın?
elli liradan başlıyor abi. Kuşuna göre değişiyor.
elliden başlıyor. Postalar eş mi abi şunlar?
Eş yaptık sayılır yani onlar. Eve gidince eş alacaklar reis.
<laughs> İnşallah. Oyun var değil mi bunlarda abi?
Var var, hepsi kendi uçurduğumuz kuşlar ya.
Anladım.
Kümes pazarları bunlar yani.
Nasıl abi fiyat aralığın?
Fiyatları değişiyor. yüz lira, elli lira.
elli ile yüz arası değil mi? Bu niye abi tek? Eşi mi yok?
O bu abi şey ayırdık yani beyaz.
Bak.
beş yüz lira istiyoruz bunu abi.
Anladım. Kolay gelsin abi. Buna mı? Hoş bulduk. Buna mı beş yüz istiyorsun abi?
beş yüz istiyoruz abi buna.
Anladım. Maşallah.
Bunda da miskiye iki yüz elli lira istiyoruz abi.
Şuna değil mi?
Evet, şu susamilere yüzer lira.
Tamam.
Bunun da tanesi otuza yirmi beşe veririz yani.
yirmi beş otuz lira.
Hayırlı işler Hasan abi. Sağ ol abi, hoş geldin. Tane elli lira burada da abi.
Posta bunlar değil mi? Tamam, elli arkadaşlar.
Bu da ortalama yüz lira gibi.
Ortalama yüz lira.
Ortalama yüz lira gibi abi bunlar da. Burada baska yavrular var abi. Tanesi yüz lira.
Tane yüz lira. Hasan abi şu sarıyı bir gösterebilecek misin?
Abi
Bunlar ana babaların mı?
valla dişi mi erkek mi bilmiyorum ama yani yüz elli liralık bir kuş toplu
Aha.
Bir takımı var.
alımda yüz liraya veririz bunları.
Toplu alımda yüz lira.
Babadan var bu şey gel.
Tamamdır Hasan abi.
O onda çıktı abi sadece. Anada baba değil. Sadece tek tük. Ama diğer o maviler falan, miskiler falan hepsi.
Bu mavilerden falan gelmedi değil mi?
Yo yo yo. Bunların hepsi.
Yerliler bu erkeği, şu dişisi bin beş yüz lira. Modernler üç bin lira.
Bunlar dişili erkek dedi mi?
Yok, o, o yavrusu. Dişi burada. Bu erkeği o.
Yerlilere bin beş yüz lira arkadaşlar.
Erkek bu da dişi mi?
Abi bu bu. Bak bu önündeki
Abi onların yavrusu daha belli değil o.
Tamam biliyorum. Bir de bu o, o, onun o belli değil he.
O yavru belli değil.
Modernlere ne dedin abi? üç bin değil mi? Modernlere de üç bin istiyor arkadaşlar.
Dişisi yarış kuşudur abi bak. Ayağında yarış şeyi de var. doksan altı puan aldı.
Arkadaşlar videonun sonunda
Yavrusu abi. O siyah yavru.
buranın adresini elimden geldiğince vermeye çalışacağım size de. Bilginiz olsun. Üye de olursanız çok sevineceğim arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer.
Daha açılır onun rengi. Son tüyünü atmadım daha.
Haftaya görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Halkalı Güvercin Pazarı videosunun da sonuna geldik. Video başında da söylemiştim. Nasıl geleceğinizi elimden geldiğince tarif edeyim. Ibis Otel var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol tarafta Trendyol Express var. Yine sağında, yani tam karşısında Opet var. Opet e, küçük çekmece. Buradan nasıl gelirsiniz? E, metrobüsle ben Yeni Bosna'da indim. Oradan da Kayaşehir minibüsüne. E, Papaz Köprüsü'nde indim arkadaşlar. Zaten sağ olsun şoför arkadaşlar da biliyor burayı. Yani burada indiğiniz zaman pazar bu yolun hemen hemen yani sonuna doğru sol tarafta. Bir üç beş dakika yürüme mesafesinde, bilginiz olsun. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.